Merhaba arkadaşlar. Bugün Stornidge marka takografların DDS ayarlarına bakacağız. DDS ayarı nasıl yapılır, nasıl aktif hale getirilir? DDS'ye niye ihtiyaç duyuyoruz, ne göreceğiz, neyi görmeliyiz, onlara bir bakalım. Aracımızı durdurduk. Takograf çıktısı aldık. Sürücünün bize her zamanki gibi vereceği ilk çıktı 24 saat kart çıktısı. Sürücümü aldım. Ünal Esen, plakası 55 kamyon 1 2 3 4 5. Çok tekrar ettiğim yerleri tekrar tekrar okumayacağım. Normal standart sürüş süre bilgilerine bakıyorum. Toplama geldim. 5 saat 7 dakika sürücünün gün içerisinde araç kullanması var. Bu sürede 269 kilometre yol kat etmiş. Görünürde bir şey yok. Şurada 5 saat 7 dakikayı geçirdiğine göre 4,5 saatten sonra bir 45 dakikalık molası var mı diye bakıyorum. Evet, şurada şu satırı takip ediyorum. 2 saat 42 dakikalık bir istirahati var. Dolayısıyla sürücünün bugünkü 24 saatlik sürede bir problemi gözükmüyor. Kabaca geçtim buraları. Niye atlıyorum, neyi görmüyorum bu çıktıda? Onu anlatmamda fayda var. Bu çıktıda görmediğim şey sürücünün haftalık istirahatini yapıp yapmadığı. Haftalık istirahatini yapıp yapmadığını bu çıktıdan göremiyorum. Görmeli miyim? Evet, sürücünün 24 saatlik süredeki araç kullanma sürelerini, dinlenmelerini, günlük dinlenmelerini, haftalık çalışma saatlerini ve haftalık istirahatini yapıp yapmadığını görmem, denetlemem gerekli denetleyici olarak. Araç çıktısını da alacağım bu aracın. Araç çıktısına bakarak bu bilgiyi görebiliyor muyum? Ona da bakacağım. Araç çıktısına bakıyorum. 24 saat araç çıktısı. Yine sürücü, kalibrasyon bilgileri, plaka bilgileri, sürücünün devam eden bilgileri. Daha önce anlattığım yerleri tekrar etmiyorum. Yine tekrar etmiyorum. İkinci sürücüde sürücü yokmuş. Toplamı boş geçti. Ve geldim. Sürücümde ne var? Araç çıktısında sürücüde neyi görüyorum? 5 saat 8 dakika araç kullanmış. 937 kilometre bu arada yol gitmiş toplam için. Bu 937 kilometre anormal. 5 saat 8 dakikada 937 kilometre aracın yol gidebilmesi mümkün gözükmüyor. Saatte 100 kilometre ile gitse 500 kilometre falan yapardı. Saatte 200'e falan tekabül ediyor ki bunu ayrıyetten incelemem lazım. Ancak bugünkü konum yine bu değil. Onu farklı bir zamanda inceleriz. Yine bir M harfini görüyorum. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık, ne anlama geldiğini biliyoruz. Neyi görmüyorum, yine geleyim o noktaya. Neyi görmüyoruz? Haftalık sürüşünü, her iki çıktıdan da haftalık istirahatini göremiyoruz. Ne yapmam lazım? Stornidge marka için sürüş süre bilgileri çıktısını almam lazım. Alıyorum. Sürücünün haftalık sürüş süre bilgilerini aldım. Bununla alakalı takograf cihazının bir menüsü olduğunu, buradan çıktı almamız gerektiğini video ile de anlatmıştık.
Kıyaslama yaparsak VDO'daki aktivitelerin karşılığı olan rapordur. Neyi okuyacağım burada? Birinci sürüş 1 saat 53 dakika, birinci ara yok. Gün içerisindeki sürüş 11 saat 40 dakika. Son istirahatine kalan süre yok. Dikkat edin, boş geçmiş. Niye? Hafta başlangıcını görmediği için. Şu menüye de dikkat etmemiz lazım. Dikkat edelim, gün içerisinde 11 saat 40 dakika araç kullanmış iken, hata var iken, bunu bana gösteriyor iken bu hatanın kaç defa ihlal edildiği satırı boş. 3 tane boş yerim var. Bu çıktıya bakarak söylüyorum. Bir hafta başlangıcı yok. Kaç defa ihlal etti? Boş. Kalan süre yok. Bu satırı anlatmıştım. Bir kez daha kısaca tekrar edelim. Günlük veya haftalık istirahatine kalan süre. Burada farklı bir mantık oluştuğunu söylemiştik. Kalan süre yok. Günlük veya haftalık istirahatine kalan süreyi göstermiyor. Niye göstermiyor? İşte konumuz bu. DDS ayarları kapalı olduğu için. DDS ayarları, stornidge marka takografın DDS ayarları kapalı olduğu için hafta başlangıcını göstermiyor. Hafta başlangıcını gösteremediği için de bize diğer verileri vermiyor. Niye kapalı peki? Takograf servisleri bu ayarı kapalı tutuyorlar. Bizim denetlemediğimizi düşünüyorlar veya sürücünün işine geleceğini düşünüyorlar. Bu şekliyle bu ayar kapalı. Ne yapmam lazım? DDS ayarlarını açıp tekrar çıktı almam lazım. Açıyorum DDS ayarlarını. Şimdi o görüntüye bakalım. Kalan süre yok. İkinci sürücü yok. Verilen ara yok. Kabaca anlatıyorum bunları. Zaman uzamasın diye. Menüye geçeceğim. Evet, DDS ayarına başlıyoruz arkadaşlar. DDS ayarında ne var? Menüye girmem lazım bu noktada. Evet, yerler, ayarlar. Ayarlara girdim. Okeyledim. Altındaki tekrar diğer menülere geçiyorum. Dilden sonra evet, DDS ayarları burada. Bakın tam DDS ayarları menüsüne geldim. Tekrar okeyleyeceğim. DDS ayarlarını etkinleştir dedi. Okey dedim. Şu noktaya dikkat. Hayır yazısı çıkıyor. Alt tuşuyla evet'e çevirip tekrar okeyliyorum. Evet'e getirdim. Tekrar okeyliyorum. Evet, artık değişiklikler kaydedildi. Stornidge marka takografın DDS ayarları etkin hale geldi. Devamına bakalım. Tekrar çıkacağım. Ana menüye, yani ana menüye geri dönüyorum. Bu ayarın etkin hale gelebilmesi için sürücü kartını içerisinden çıkarmam lazım. Bu noktaya dikkat edin. Günlük dinlenme zamanı bitti. DDS ayarı aktif hale geldiği andan itibaren takograf cihazı direkt olarak sürücüyü ikaz etmeye başladı. Günlük dinlenme zamanını geçirdin hatasını veriyor. Bakın şuradaki ünlem işareti olay, günlük dinlenme, yani başlanma play işareti gibi şunun başlangıcı önüne çizgiyi çekti, bitti anlamında kullanıyor bu simgeyi. Çıkarmam lazım kartını ve sonra tekrar geri takacağım.
Evet, şu an kart çıktı. Gördüğünüz gibi çıkartıyoruz kartı. Sonra kartı tekrar yerine takıyorum. Çok beklememiz gerekmiyor. Çıkartıp geri tekrar takın, kartı yerine tekrar takın. Ve sonra yeniden çıktı alın. Şurada dikkat edin. Aktif hale geldikten sonra tekrar ne gösteriyor bana? Sürüş süresi bitti. Dikkat edin. Takograf kendine geldikten sonra, normale döndükten sonra sürücüyü uyaran menü, ekran menüsü bu. Günlük sürüş süren bitti. 9 saatin bitti. Artık istirahate başla anlamında ekrana yazıyı verdim. Devam edelim görüntüye. Evet, şu an tekrar sürüş süre bilgileri çıktısını alacağım. Şu an menüye geçtim arkadaşlar. Menüde sürüş süre bilgileri linkine ya da butonuna kadar geleceğim. Evet, geldim. Okeyleyeceğim. Okey yaptık. Yazdırıyor. Bana DDS ayarları aktif hale geldikten sonraki sürüş süre bilgileri çıktısını verdi. Evet, aktif hale geldikten sonra aldığım ikinci sürüş süre bilgilerini okuyorum bu sefer. Dikkat edin. Bir önceki satırda, bir önceki çıktığımızda ne yoktu? Şu tarih yoktu, hafta başlangıcı yoktu. Artık hafta başlangıcını dünden itibaren verdi. Ayın 19'unda çıktı alıyorum. 18'inden itibaren sürüş süre bilgilerini verdi. Zamanı 06.47'den başlattı ve dikkat edin, bakmam gereken yerler son sürüş, yani son 24'teki sürüşü 11 saat 40 dakika ve bir defa sürüş süresi ihlal edildi. Şuraya bir rakamını attı ve çok önemli ikinci bir satırımız bu noktada. Günlük veya haftalık sürüş süresine kalan zaman 00 kalmadı. Artık senin dinlenmen lazım dedi bana. Şimdi gerçek, sağlam, okunabilir bir çıktı aldım ve buna göre sürücüye 49'a 3'ten işlemini yapıyorum arkadaşlar. Bir kez de bunları birlikte görelim, iki menüyü. Evet, iki tane çıktı. Birinci ve ikinci çıktıları. Birinci çıktıyı 15.43'te, ikinci çıktıyı da 15.46'da aldım. Karşılaştıralım, farklılıklar neler olmuş. Başlangıç, hafta başlangıcında DDS kapalı iken hafta başlangıcı satırı boş idi. DDS'yi açtıktan sonra hafta başlangıcı satırı yazdım. Haftalık sürüş süresinin ihlal edildiği satır DDS kapalı iken tire ile boş geçmişti. Şimdi yazdı. Bir defa ihlal var yazdı. Hafta veya günlük istirahat başlangıcını DDS kapalı iken boş geçmişti. Şu an zaman kalmadı diye gerçek işlevini yapar hale geldi. Evet arkadaşlar, DDS bu işe yarar. Bu şekilde açılır ve çıktılardaki farkları bu şekilde görülür ve okunur. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.